Bu fotoğrafı hatırladınız mı?
Sizler rahatça nefes alabilin diye bizler en savunmasız anlarda yanınızdayız.
Biz kim miyiz?
Atama bekleyen 80 bin anestezi mezunundan sadece birkaçıyız.
Sizler bizi görmeseniz de pandemi sürecinin her yerinde biz varız.
Mavi kodda, açılamayan damar yolunda, acil serviste, yoğun bakımda, entübe hastada, ameliyathanede, hatta filyasyon ekibinde.
Peki bu kadar alanda biz varken neden mağduruz?
Anestezi uzmanlarının yer aldığı her alanda yanlarında anestezi teknikerleri de bulunmalıdır.
Entübasyon anestezi teknikerinin işidir. Entübe hastanın başında anestezi teknikeri olmalıdır.
Anestezi ve reanimasyon sınırları içerisinde bugün anestezi uzmanlarının bulunduğu yoğun bakımlarda neden biz çalışamıyoruz?
Yaklaşık olarak her sene 7.000 mezun veriyoruz.
Yani 80 bin üzerine her yıl 7.000 kişi daha ekleniyor.
2 senede yalnızca %8'imiz atanabiliyor. Fakat üniversiteler hala mezun vermeye devam ediyor.
Bu yüzden üniversitelere istihdam edilecek sayıda anestezi teknikeri alınmasını istiyoruz.
Bilgi ve tecrübelerimiz ile cerrahi müdahalelerin ilk adımını atan bizler, pandemi sürecinde evlerimizde oturmak istemiyoruz.
Bizler sizlere nefes olmak istiyoruz.
Siz de 5000 kadroyla lütfen anesteziye nefes olun.
Anesteziye ses, 5000 nefes.